Scroll nokta com nokta tr'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender Yıldız. Bu videomuzda Asus'un spor odaklı akıllı saati VivoWatch'u sizler için değerlendireceğiz. İsterseniz incelemeye başlamadan önce akıllı saatin spor odaklısı nasıl oluyor biraz bundan bahsetmek gerek. Çünkü bildiğiniz gibi bugün artık birçok akıllı saatin üzerinde günümüzde uygulama kurup çalıştırabiliyoruz. Bununla beraber sosyal medyadan mail gelen bildirimleri saat üzerinde görüntüleyip okuyabiliyoruz, hatta cevap verebiliyoruz. Ancak bunların hiçbirini Asus VivoWatch'la yapamıyoruz. Ama iş spor ve aktivite takibine geldiğinde VivoWatch'un en seveceğiniz yol arkadaşlarından biri olacağını söyleyebiliriz. İsterseniz de fazla uzatmadan saatin tasarımıyla başlayalım. Tasarımı hakkında aslında VivoWatch'un söyleyecek birkaç eleştirim var. Çünkü spor odaklı bir akıllı saat olduğunu söylemiştik sizlere ama tasarım olarak saate baktığımızda bana biraz daha klasik bir saatmiş e, havası izlenimi veriyor açıkçası. Özellikle siyah kasası ve kasanın etrafındaki paslanmaz çelik gümüş renkli malzemesi biraz daha kayışıyla beraber sanki sportiften ziyade günlük e, hayatta takılabilecek bir saatmiş izlenimi veriyor. Açıkçası ön yüzeyinde baktığımızda da e, genel bir saat izlenimi verdiğinden spor odaklı bir üründen ziyade bence daha genel amaçlı bir saat e, görüntüsüne sahip diyebiliriz VivoWatch'un. E, saatin kayışından bahsetmiştik. Kayışı yirmi iki milimetrelik genişliğe, standart bir genişliğe sahip. Yani bu kayışı çıkarıp e, herhangi farklı bir kayış takabilirsiniz. Daha sportif görünecek bir kayış takabilmekle beraber daha klasik görünümde e, verilebilir yeni bir kayışla. Zaten kas-, e, saatin kasası sp-, e, klasik bir görünüme izin veren bir tasarıma sahip. Bunun üzerinde kasanın dışında bir saat, sadece sağ tarafta düğme görüyoruz. Bu düğmeye bastığımızda, e, saatin kilidi açılıyor ve kilidi açıldıktan sonra da dokunmatik ekran üzerinden hareketlerle menüler arasında, ekranlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Ee, ekrandan bahsetmişken ekranın Gorilla Glass üç camla kaplı olduğunu belirtelim. Ee, bununla beraber fazla da bir fonksiyonu yok. Zaten ekranı da tek renkli. Ee, o yüzden, e, çok da öyle resim görüntüleme, onu yap bunu yap gibi şeyler gözükmüyor. Ana klasik ekranında saati ve tarihi görüyoruz dijital olarak. Bununla beraber kilidi açtıktan sonra da yan tuşa bastıktan sonra ekranları kaydırıp farklı modlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Ön yüzeyde bir de aslında ilk bakışta belli olmayan ama alt tarafta biraz bak-, dikkatli baktığında görüne-, görülebilen, e, bir çizgi yer almakta. Bu çizgi aslında saatin spor modundayken bize çeşitli bildirimler yapmasını sağlıyor. Burada bir led var ve, e, siz kilit düğmesine bir dört saniye kadar basılı tuttuğunda spor aktivitesi moduna geçiriyorsunuz saati ve bu s-, süre boyunca saat sürekli nabzınızı gerçek zamanlı olarak takip ederek burada da sizi bilgilendiriyor. Eğer yeşil ışık yanarsa, e, nabzınız düzgün, sporu verimli bir şekilde yapıyorsunuz ve kalbinizi çok zorlamıyorsunuz anlamına gelmekte. Ama biraz daha kalbinizi zorlayıp tempoyu arttırdığınızda buradaki ışık kırmızıya dönebiliyor. Kırmızıda gördüğünüz zaman, e, verimli spor yapmadığınızı ve kalbinizi gereken, gerekenden fazla yorduğunuzu sizlere işaret edebiliyor VivoWatch.
E, kalpten bahsettik. Arka tarafında zaten saatin en büyük özelliği olan nabız sensörü yer almakta. Optik bir sensör bu. Saati çıkarıp çalıştırdığınızda ara ara yeşil renkte yanıp söndüğünü görüyorsunuz. Saat normalde e, gün boyunca nabzınızı takip etmekle beraber bunu belirli aralıklarla yapıyor. Şayet demin bahsettiğim e, aktivite moduna geçirdiğinizde ise sürekli takip ederek sizlere bilgilendiriyor. Bununla beraber üç eksenli jiroskopu var, hareket ölçeri var. Bu sayede de attığınız adımları koşu gibi sporlarda etkin bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Aynı zamanda ön tarafta demin bahsettiğim çizgi bildirim ledinin hemen yanında iki tane yuvarlak görüyoruz. Burada da U V sensörleri var saatin. Saati gün ışığında spor amaçlı kullandığınızda U V endeksini ölçüp cildinize, bünyenize zararlı bir güneş ışığına maruz kalıp kalmadığında ekrandan hızlı bir şekilde görebiliyorsunuz. VivoWatch'un bence en önemli özelliği, bütün bu saydığımız her şeyi bir kenara bırakalım. Yaklaşık on gün süren bir pil ömrü var. Gerçekten hani e, normal saatlerin bir iki gün kullanım ömrü var deyip de dört beş saatte bittiğini çok gördük ama VivoWatch'u özellikle sport aktivite takip modunda, yani demin bahsettiğim sürekli kalp nabzını ölçecek şekilde çalıştırmazsanız rahatlıkla on güne kadar kullanabiliyorsunuz. Eğer fazla aktivite yaparsanız da bu süre yedi güne altı güne kadar gerilebiliyor. Yani şayet günde iki saat o modda saati çalıştırırsanız tabii ki pil ömrü biraz daha az oluyor ama e, genele baktığımızda son dönemdeki en iyi e, pil ömrü sunan akıllı saatlerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Şarj mekanizması da oldukça basit. Kutu içeriğinde şöyle bir aparat çıkmakta. Bu aparatı saatin altına oturtuyoruz. Çok da basit bir oturtma şeyi var. Şöyle takıyorsunuz, hemen çıt ediyor, yerine oturuyor ve sonrasında micro U S B kablosuyla, klasik bildiğimiz telefon kablosuyla saati şarj edebiliyorsunuz. Yaklaşık bir buçuk iki saat içerisinde tamamen şarj oluyor ve ondan sonra yine bir hafta on gün arasında kullanım ömrü sunuyor. Biz genel kullanım ömrü açısından saati çok başarılı bulduğumuzu söyleyebiliriz. Bununla beraber yazılımı da çok başarılı. İçerisinde takip ettiği verileri dönem dönem e, Bluetooth üzerinden telefona eşleştirip senkronluyor ve bu sayede aktivitenizin e, ne derece gerçekleştiği, günde kaç, kaç adım attığınız, uyku düzeni takip ki bu da önemli. Kaliteli uyku uyuyup uyuyamadığınızı ölçümleyip sizlere raporluyor. Ve isterseniz ailenizde de birden fazla VivoWatch sahibi varsa bütün bu bilgileri ailenizle paylaşıp herkes aile içerisinde oluşturduğu küme içerisinde birbirinin spor aktivitelerini takip edip yorum yapabiliyor. Birbirini gaza getirip aslında daha çok spor yapması için teşvik edebiliyor. Bütün bu özellikleri düşündüğümüzde aslında VivoWatch'un oldukça etkili bir spor takip cihazı olduğunu söyleyebilirim. Belki tasarım olarak biraz daha klasikten ziyade sportif bir tasarıma sahip olsaymış kullanım amacına daha güzel hitap edermiş ama kayışı değiştirdikten sonra belki biraz daha sportif bir görünüm sağlayabilirsiniz, sunabilirsiniz e, saatle beraber. Bunun dışında on güne varan pil ömrü de gerçekten saati ciddi anlamda kullanılabilir yapıyor. Bu yorumlarımızla beraber aslında VivoWatch hakkındaki genel değerlendirmemizi de sizlere aktarmış olduk. Bizden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.